Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır aktif değildim. Bundan sonra aktif olmaya çalışacağım inşallah. Ben pırasa yemeğiyle geldim bugün aranıza, karşınıza daha doğrusu. Fırında pırasa yapacağım. Ben daha önceden pırasalarımı doğradım. Çok sıkmayayım diye sizlere. Havucumu rendeledim. Soğanımı doğradım. Kapya biberimi doğradım. Bir diş sarımsak koydum. Şimdi bunu kavuracağım. Soğanlarımı, kapya biberimi falan, e, sarımsağımı döktüm. Koyayım tavama. Şimdi pırasam var. Doğranmış küçük küçük ince ince sarımsak, e, havucum var. Onları da koyuyorum içine. Hepsini pişireceğim. Şu an kavuracağım daha doğrusu. Evet, şimdi hepsini bir e, tavama koydum. Burada pırasa var. İnce doğranmış. Tekrar söylüyorum. Havucum var. Rendelenmiş. Bir diş, bir baş, bir diş sarımsak pardon. Soğanım var bir, bir baş. Hepsini, hepsini birden koyayım tavaya. Hepsini birden böyle kavuracağım. Yavaş yavaş. Kısık ateşte. Ben bu arada e, şu suyumu içeceğim. Boş kalmayayım. Sık sık su içmeye çalışıyorum. Bu ürünleri kullandığımdan beri ben bayağı bir kilo verdim. Çok da mutluyum. Kiloluyken, kilo alınca çok mutsuz oluyorum ben. Ama kilo, kilo verdiğimde mutlu oluyorum. Kendime güvenim artıyor. Öyle yani. Bunun kapağını kapatacağım ben. Pişmeye dursun. Ee, bayağıdır aktif değildim. Çekim yapmadığım için şimdi şaşırıyorum ne konuşacağıma. Ee, ne, ne konuşayım da düşünüyorum, düşünüyorum, bilmiyorum. Aklıma da gelmiyor. Bu arada ben hayatıma düzene koymaya çalışıyorum. Biraz hayatımı değiştir, değiştirdim. Kursa başladım. Nakış kursa. Daha önceden gidiyordum zaten. Senelerce gittim. Sertifikalarım çok var. Daha doğrusu var da ben almadım. Ee, alsaydım belki de bir kurs açmıştım. Ee, ondan sonra yine başladım. Bu sene tekrar başladım.
Gidiyorum işte. Öyle. Ne konuşacağımı bilemiyorum. Kusura bakmayın. Geçen yıl işte bu videomu çekerken ben günlük, e, günlük hayatımı da çekmiştim. Ama sonra onu tam yapamadık. Bir şeyler oldu, karıştı falan, ben beğenmedim. Sonra kaldı. Yapmadım işte. E, sonra eve geldik zaten. Yazlıkta hep ben onları yaptım. Eve geldik, ev işleri falan derken hayat böyle e, çekim yapamadım. Hep istedim, hep aklımın köşesi, köşesindeydi ama olmadı. Bir türlü yapamadım yani. Bir de üşe, üşeniyorum da. Ben her gün de kursa gidiyorum. Sabah kalkıyorum erkenden. Hazırlanıyorum. Kursa gidiyorum. Kahvaltı hazırlıyorum. Yanıma almak için. Kursta yapıyorum kahvaltımı. Hocalar falan, öğrenciler, kursiyerler. Orada yapıyoruz kahvaltımızı. Kahvaltı, sanki güne gider gibi. El işi yapıyoruz. Kahvemiz var. Çayımız var. Kahvaltı, sohbet. Çok güzel oluyor ya. Diyorum geceden diyorum ki yat, yarın gitmeyeceğim diyorum. Öyle karar veriyorum. Sabah kalkıyorum. Fırlıyorum yataktan. Aa, kursa gideceğim ben bu diyorum. Giyinip çıkıp gidiyorum. Yani. Bir, bir yandan suyumu içeyim. Bu arada yorumlarınız çok güzel. Teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Keşke daha devam edebilseydim ya o çekimlerime. Nedense ben yapmadım ya, bilmiyorum işte. Hep istiyorum yapayım diye ama ben kendi başıma da pek beceremiyorum çekimleri. Nasıl yapacağım e, diye. Yeğenimi çağırma, o bana çekim yapıyor. E, gösteriyor. <laughs> Ben biraz doğalım işte. Siz de benim doğallığımı sevdiniz. Teyze şöyle yap, teyze böyle yap diyor bana. Ben de işte yardımıyla çekiyorum bunları. Biraz daha bu pırasam <laughs> olsun. Daha altını azıcık açayım ben bunu. Biraz e, sonra ununu katacağım. Bu arada bunun baharatlarını atıyorum. Yeni bahar var. Kekik var. Bir de tuzu. Evet, onları boşalttım.
Karıştıralım. Ya ne konuşacağımı gerçekten bilmiyorum ya, bilemiyorum. Ee, gezip tozmadığım için e, bilmiyorum ne konuşacağımı da bilmiyorum. Ya çekim yapıyorlar. Nasıl anlatıyorlar, nereden ne buluyorlar anlamıyorum ben ya. <clears throat> Ben bir şey bulamıyorum. Ne yap-, ne konuşacağımı bilemiyorum. Böyle saçmalıyorum bazen de, kusura bakmayın. Biraz daha olsun, sonra ununu katacağım. Bunu da söyleyeyim. Şu an ununu da ununu koyacağım. Güzel bir sararttım onları. Bir kaşık da unu var. Ununu, unla biraz da kavuracağım böyle. Aslında biraz daha mı koysam un acaba? Ben yemek yaparken aygazı çok pisletiyorum. Aşırı pisletiyorum. Yağ içinde kalıyor. Sorularınızı bekliyorum. Soru cevap, e, k-, e, videosu çekeceğim. Çekmek istiyorum daha doğrusu. Çekeceğim diyorum ama e, şimdi, e, ununu da koyduk. Biraz karamele, karamelize ettik. Şimdi sütünü, süt katacağım. Süt katacağım. Evet.